Hocam, vitiligo tedavisinde neler yapılır?
Vitiligo tedavisinde birçok şey yapılıyor aslında ama en temelde bunları sınıflandıracak olursak bir defa standart tüm hastalarda yaptığımız krem tedavileri vardır. Hastalıklı alanın krem tedavisi vardır. Kanıt düzeyi en yüksek olan aslında fototerapi yöntemleri vardır. Ne demek bu? Bu fototerapi yöntemlerini biz bazen tüm vücuda, bazen bölgesel olarak yapabiliyoruz. Bunun dışında hastalık çok aktif olduğu zaman yaptığımız hastalığın yayılma hızı çok yüksek olduğunda o yayılma hızını durdurmak için yaptığımız tedaviler var. Bu açıdan bazı haplar ve iğneleri kullanabiliyoruz aslında. Ve durmuş olan hastalarda hastalık aktivitesi artık durdu, lezyonlar uzun süredir sabit bir şekilde duruyorsa o zaman yaptığımız bazı cerrahi tedaviler de vardır. Bu açıdan bakıldığında biz genelde vitiligodaki tedavi yaklaşımımızı şu şekilde sınıflandırırız. Eğer hastalık çok aktifse, yani vitiligo lezyonları, beyazlık yayılıyorsa o zaman biz bu hastalarda daha çok o yayılmayı öncelikle durdurmaya çalışırız. Bunu durdurduğumuz hastalarda büyük oranda pigmentin ön plana çıkması, tekrar yayılabilmesi için repigmentasyon tedavileri dediğimiz ve biraz daha ışık tedavilerinin ön planda olduğu tedaviler yaparız. Ama tüm bu uğraşlarımıza rağmen yol kat edemediğimiz hastalarda özellikle sınırlı alanlarda da yaptığımız tedaviler biraz daha cerrahi tedavilerdir. Cerrahi tedavi kısmı aslında toplumda çok fazla bilinen bir kısım değil. Cerrahi tedavi açısından da ne yapıyoruz diye düşünürsek artık oturmuş olan vitiligoda pigmente alandan şurasının vitiligolu, burasının normal alan olduğunu kabul edecek olursak buradan alınan dokunun ya da hücre süspansiyonlarının buraya aktarılması gibi düşünebiliriz bunu. Bir nevi saç ekimi yaptığımızda sağlıklı saçı alıp dökülecek olan yere ekmek gibi burada da yine sağlıklı pigmentli hücreyi alıp öbür tarafa ekmek gibi düşünebiliriz bu tedavileri de.